Merhaba arkadaşlar. Birlikte Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Yani ilk bölüm değil ama serinin ilk bölümü. Az önceki seri gitti çünkü nedense dünyalarım silindi, başka dünyalarım geldi. Neyse, çok da sıkıntı değil. Yani mesaj gelmişti, o yüzden video durdurmak zorunda kaldım. Bu kadar ilerlediğime bakmayın. Hatırlarsanız bir tane şey almıştık. Şuradan da hemen bir şeye inelim. En azından bir taş malzemeler yapalım. Şunu kır. Altındaki taşları alalım. Taş malzemeler önemli. Yani tahtadan kat kat daha iyiler. Umarım şanslı olduğumuz bir seri olur. Yani elması falan çabuk bulursak güzel olur. Fırında yapacağımız için biraz daha taş toplayacağım. Yani alet de yapacağız, kılıç falan filan. Şuradaki taşları da alalım. Bu kadar taş şimdilik yeter. Hop, ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Aslında şuradan kasmaya başlasam çok daha mantıklıydı ama neyse. Aha, bir tane koyun gördüm orada. Bir koyun gördüm. Hemen taş kılıcımı yaptım. Zaten taşım var. O yüzden kazma falan da yaparım. Bu arada niye oyun takıldı? Teşekkürler. Hop, kritik vur. Vuramadım. Neyse, sıkıntı yok. Hem bunlardan et de almış oluyoruz. Yani karnımız bir süre acıkmayacak. Normaldeyim. Artık normal o kadar zor gelmiyor. Zor, muhtemelen zor gelir ama. Yani nedense mobillerde falan şey yok. Bu arada neydi anlamadığım bir şekilde sürekli oyun kendini şey yapıyor, yeniliyor. Yani ben 1.59'du. Aha köylü. Aha aynen, burada maden var. Aynen, kritik attığımda direkt ben tek atıyorum. Diğerlerini şimdilik öldürmeyeceğim. Zaten iki tane var. Buraya belki kurulabilirim ama birazcık daha keşif yapmak istiyorum. Şimdi bir kazma, bir tane de balta yapacağız. Ama bizim o kadar şeyimiz var mı? Taşımız. Veya odunumuz. Odunumuz var ama taşımız sanırım yetmeyecek. Yani yeter ama fırın da yapmak istiyorum. Hatta direkt ben fırın yapalım. Bunu da yapalım. Birazcık şey tabii ki de lazım. Aynen öyle. Yetmedi. Tamam, sıkıntı değil. Bir envanter düzeni yapalım. Bunu sol elimize alalım. Hem yer tutmaz hem de böyle daha iyi olur. En azından haritamız açılır. Yatağımız her zaman yanımızda olsun. Bunlar böyle olsun. Bunlar böyle böyle böyle. Bunlar böyle. Bu böyle. Bu... Dur bir dakika. Bunları almaya gerek yok. Bunlar burada dursun. Bunlar da burada dursun. Tamam. Şimdi hazırız. Biz şuradan madene girmiştik hatırlarsanız. Birazcık taş toplayayım yine buradan.
Amacım sanırım burada bu arada mağara var. Mağara. Bu arada 1.17 değilim yani. Yeni mağaralar yok. Yeni mağaraları zaten sevmedim ben nedense. Yani aslında çok daha sevmem lazım. Hem bir sürü elmas falan çıkacak ama yani Warden Mardın var. Ben onlardan korktum. Yani biraz güçlü gibiler. Netherite 2 atıyorlar. Tamam, taşımızı topladık. Hatta bayağı taş toplamışız sanırım. Aynen. Diğerlerine şimdilik girmeyeceğim. Aynen. Birazcık daha ağaç toplamasak güzel olabilir. Gel. Teşekkürler. Hop, bunu da kırmaya başla. Kıramadım mı? Aynen öyle. Bu arada neydi? Eğer bir çözüm bulup da bilgisayardan video çekebilirsem muhtemelen bilgisayardan çekeceğim ilk video ya sevimli bir oyun ama yani biraz da saçma ama bence çok güzel bir oyun. Yani neyse. Aslında tavuğa kritik atmam gerek yok. Zaten direkt ben 5 vuruyorum. Ya hatta baltayla bile tek atabilirim. Balta nedense kritik vurduğumuzda şey yapmıyor. Onu anlamadım. Bir de mobilin en kötü şeyi yani sol elimizle istediğimiz şeyi alamıyoruz. Bu ağaçlardan biraz daha toplayalım çünkü hem şey de yaparız. Şurada demir falan varsa alalım veya şey varsa. Yok. Aslında buradan da alsak direktmen daha mantıklı olurmuş. Ama görmedik. Olsun. Burada bir sürü inek var. Öldürelim, zaten buradan ayrılacağız. Uyuma sıkıntımız da yok. Çiu. Oraya düşme. Tek atmam lazım. <clears throat> Hayır, vuramadım. Vurdum. Şimdi craftingimiz yanımızda. Bir tane fidan alalım, ne olur ne olmaz. Belki şu an bulamayız sonra. Bulamayacağımızı pek sanmıyorum daha doğrusu. Neyse, benim kafam karıştı. Burada bir tane maden girişim var. Evet, güzel bir maden var. Ama ben hiçbir şey göremiyorum. Birazcık odun kömürü yapalım. Bir tane yapsam yeter. Şuraya bir yakıt. Buraya da girdi. Creeper falan gelmesin de diğerleri çok sıkıntı değil. Bir de Ender biraz sıkıntı. Ayrıca şey de yapmamız lazım. Mesela şey, ne diyecektim ben? Yemek de pişirmemiz lazım çünkü acıkmaya başladık bayağı. Gördüğünüz gibi. Hadi be, demir istemiyorum ya. Sadece şey istiyorum. Arkadaki meşaleyi alacağım. Başka şeyim yok. Çözüm yok bunun. Aa, kömür çok güzel. Ben de tam bunu istiyordum. Bari buradan kömür alalım çünkü ileride de ihtiyacımız olacak. Belki arkasında da demir falan vardır. İşimize gelir.
Umarım Creeper gelmez. Şu an en son isteyeceğim şey o. Belki de hiç istemem. Buradaki kömürleri sömürdük. Biz bir en başa gidelim. Birazcık odun alalım. Çünkü çubuğumuz da. Ve birazcık da yakıt bırakalım. Burada iki tane daha odun kömürü pişmiş. Bunları al. Onun yerine bunları koy. Birazcığını al. Şunları pişir. Birazcık bekleyelim. O sırada da meşalelerimizi yapalım. Hop. Şunu ikiye bölsene ha. Çu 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 çu. Bu kadarlık şimdilik yeter. Zaten o kadar kömürümüz de yok. Şu ikisini yapmayacağım bu arada. Ya da yapayım, neden yapmayayım? Eskiden steklenmiyorlardı bunlar. Burada şu yemeği alalım. Bunlar bir yandan pişmeye devam etsin. İki tane şimdilik beni yetindirecektir bayağı. Hemen gidelim ve demir bulmaya çalışalım. Ayrıca benim meşalelerim burada. Tamam, çok güzel. Harika. Hop, burada bir şey yok. Meşaleleri toplayalım. Çünkü ihtiyacımız olacak. Al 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 al. Çu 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 çu. 30 tane var ama olsun. Şunu da kıralım. Hiç almakla falan uğraşmayalım. Envanter düzeni yapsam mı bilmiyorum. Şimdi kanyon falan bulsak diyecektim. Ha tamam, kanyon değilmiş. Bir an kanyon bulduk sandım. Ama burada da demir çıkabilir. Yani büyük ihtimalle çıkacak. Püf, daha sözümü bitirmeden çıktı bile. Oo, acayip şanslıyız lan. Oha. Oha, burada birisi bildiğin kazmış. Gerçi buradan geçemez. Neyse, gelmesin bir tanesi. Hatta küçük çocuk falan gelir. Küçük zombi dediğim yani. Şimdi ilk yapacağımız şey şu demiri alak. Diyeceğim de alamayalım. Senin kaskın düşer inşallah. Veya zırhın. Zaten deli gibi zırhı var lan. Oha! Oğlum nasıl bir ballıyız lan biz? Hepsi düştü. İnanmıyorum. Ateş koruması tamam. Normal. Dikenler çok güzel. Oğlum dünyanın en şanslı insanı benim sanırım. Hiç ganimet falan da yok. Ya of, ne vuruyorsunuz ya? Hayır. Ölmek istemiyorum. Akşam oluyor.
Oraya aydın... Oo, havuç da çıktı. Tamam. Yemek sıkıntımız yavaştan çözüldü gibi oldu. Zaten yemeğimiz de var. Canım neredeyse fullenmiş. Havucumuzu alalım. Şuradan demir alıp kalkan mı yapsam acaba? Bir an iki tane spawner var sandım. Bunu kırmayacağım çünkü ihtiyacımız olabilir. Yani XP farm falan yaparız. Ama bu oyunda süpürücü kenar yok diye biliyorum. Altın elma çok güzel. Demir çok güzel. Bal kabakları da çok güzel. Diğerinden eğer çıkarsa güzel olur. Buğdaylar güzel. Her şeyi alalım. Kemik güzel. Kömür falan filan. Çok güzel değil ama çok kötü de değil. Müzik diski güzel. Oo, bir sürü kemik çıktı bu arada. Bu arada bunlar seklersin aynen. Fena şeyler çıkmadı. İsim etiketi eğer bir köy bulabilirsek işimize yarayabilir. Ama zaten ben neydi farm kurmayacağım ya. Yani gerek yok. Şimdilik şunu kıralım. Oh, deli gibi XP çıkıyor bundan ya. Çok güzel. Oh, taşta mantar yetişiyor. Oh, hayır. Oh. Abi. Oh, creeper. Creeper. Gelme creeper. Pis creeper. Gelme lütfen creeper. Senden nefret ediyorum çünkü. Biz bir üste çıkalım abi. Bu arada her istediğim şey bildiğin geliyor. Kanyon istedim. Kanyon çıktı. Daha ne olabilir ki yani? Oradan buraya zıplarsın. Helal. Kassa bile oynanıyor yani. Yani sarıyor oyun. Da ben nedense hiç sarıyor gibi gözükmüyorum. Şurayı aydınlatalım. Çok karanlık. Canavar falan doğar. Hiç uğraşamam. Birazcık taş toplayalım veya kömür. Yani onlara yakın şeyler. Veya kürek yapıp şey de yapabilirim. Ya bilmiyorum. Toprak toplamak mantıklı mı? Mantıklı aslında. Bu arada ilk baştaki şeyleri falan da alacağım. Ama ilk baş şu creeper'ı şey yapalım. Dur bir dakika. Ben ilk önce aslında oraya zaten spawn point çektim. Tamam. Şurayı birazcık dolduralım. Birazcık canımız gitti ama o kadar da önemli değil o kadar can. Şuradan inmeye başla. Hoppa. Şuraya in. Şurada su var. Güzel. Sen git. Senden nefret ediyorum. Sen asla gelme. Havuç yemeyelim. Havuç güzel. Altın elmamız burada olsun. Yani eğer bir şey falan olursa.
Bir tane biftek ki gömelim. Ben güvenmiyorum abi. Ben oraya yol yaparım. Bu arada havucu bence arkaya almalıyım ama bilmiyorum. Oh. Dostum sen çok tehlikelisin. Hoppa, direkt atacaktı beni. Lan vurma. Öyle ölürsün işte. Adam ol. Bu arada ben bifteği yiyememişim. Yine yiyemedim. Etrafı aydınlatıp gitmek istiyorum. Çünkü her yerden yaratık doğuyor. Mesela şurada bir tane creeper'cık var. Dostum. Gel. Sen de patlasana. Hayır git. Oh, tek attım. Çok güzel. Ben güvenceye almak istiyorum. Tak tak. Tak tak tak. Bir yerden gelemez artık. Şu suyu da kapatabilirsem. Gerçi daha kötü yaptım. Tamam. Kötü yapmış olabilirim. Çok. Daha kötü yaptım. Ay gittikçe kötü yapıyorum ya. Yay falan çıktı mı? Sanırım çıkmamış. Ok falan çıktı aynen. 4 tane. Aa, ok yay da çıkmış. Güzel. Şuradaki taşları alalım. İhtiyacımız olacak yol yaparken. Hiç demir yok mu ya koca maden kanyonda? Denizde patla bir şey olmaz. Aynen öyle. Denizde patlamanıza izin veriyorum. Ama diğer yerlerde patlamayın. Bu arada ben ışık koyacağım diye her zaman altın elmaya tıklıyorum ya. Bu arada 35. kattayız. Elmas bulamayız. Tabii ki. Allah. Nereden ne ateş etti? Ne? Oha. Ben adamı göremiyorum. Adam beni görüyor. Şu an Game Mode'dan direktmen Night Vision almasım geliyor. Yani gece görüşüyor. Vuramıyor da. Görmüyor musun beni? Görmüyorsun. Ha tamam, gördüm seni.
Hadi okçu okçu Allah. Bir tane ok boşa gitti diyecektim. Okum kalmadı. Abi ben okçulardan nefret ediyorum ya. Aha demir. Çok güzel. Demir çok işime yarayacak. Kalkan yapacağım ilk önce. Odunumuz var. Bir kömürümüz var. Zaten odunumuz olunca kömüre de pek ihtiyaç kalmıyor. Ama bazen kalacak. Çünkü neden meşale? Yani yaptık. Ben buraya birazcık base gibi bir şey yapmak istiyorum. Yani böyle şeyler falan yapalım. Crafting koyayım. Yani oraya crafting koyacağım ben. En azından boş durmasın. Şuraya da fırın koyayım. Hem su akıtıyor hem de çok güzel yere koydum ya. Takdir edilmesi lazım yani. Hop buraya. Şimdi ne yakabiliriz? Sandık. Hayır tabii ki de. Kömürlerin birazcığını kullanalım. Şu kadarını en azından. Zaten bir tanesi bile 4 tane pişirebilir belki. Bu da bizim işimize gelir. Arkamdan bir creeper gelmediğinden emin olalım ve birazcık boş vakitimiz varken oha kömür madeni kazalım. Şimdiden 17 dakika olmuş bu arada. Bence videoyu bitirelim şimdi. Evet, şu kömürleri de alıp bitirelim artık videoyu. Sonraki videoda da muhtemelen şeylere geçeriz ve köy bulmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.